Herkese merhaba. Bu videoda bir sound sesin altına birden fazla ses nasıl yerleştiririz onu göstermek istiyorum. Ee, ne demek istiyorum? Şimdi normalde burada üç tane upper'ımız var. Ee, biz normal üç tane ses yerleştirebiliyoruz. Mesela balaban, işte bağlama veya bir akordeon sesi. Ama ben bu bütün üç sesi bir ses içine toplamak istiyorum. Yani bütün üç sesi veya üçten fazla sesi bir sound'un içinde birleştirmeyi istiyorum. P A dört X'te yirmi dört tane ses yapma imkanı var. Diğer modellerde daha az olabilir. Ama işlemler aynı. Video takip ederseniz kendinizde, kendi klavyenizde aynı şekilde yapabilirsiniz. İlk başta sol tarafta sound menüsüne geçiyoruz. Ben şimdi sıfırdan bir ses yapmak istiyorum. Sıfırdan bir ses yapmak için ilk başta tırnağa basıyoruz. Sonra buna basıyoruz. Yes diyoruz. Buna bastıktan sonra o sound'un içindeki, yani seçtiğimiz sound'un içindeki bütün ilk başta parametreleri, efektleri, equalizer'ları hepsini sıfırlıyor. Hani komple sıfırlandı sesi yani. Şimdi sağ tarafta menüye basıyoruz. Sonra Basic'e geçiyoruz. Böyle açılacak sayfa. Bu sol tarafta kaç tane ses e, kullanmak istediğimizi ayarlamamız lazım. Mesela şu an birde ayarlı. Ben örnek olarak yirmi dört sese kadar çıkabiliyorum demiştik. Ama ben şimdi üç yapmak istiyorum bunu. üç ses. Şimdi buradan O S T'ye geçiyoruz. Bazı modellerde O S T Basic yazar. Ona geçiyoruz. Bu sağ tarafta kaç tane banka açık olduğunu görüyoruz. Burada basarak da bankaları tek tek geçme imkanı var. Şimdi ben birinci sesi mesela e, RAM değil de lokaldan ses kullanmak istiyorum. Birinciye bağlama koyuyorum. İkinciye şurayı tekrar lokal yapıyorum. Hani sizin sesleriniz neredeyse onu ayarlamanız lazım. Ya lokal olabilir veya RAM olabilir. Şimdi ikinci ses olarak ya bir örnek göstereyim. Şu an sırf bağlama ayarlı. Şimdi ikiye mesela ne yapalım? Akordeon yapalım. Şimdi ne oldu? Bağlamayla akordeon oldu. Üçe de şuraya tekrar lokal yapalım. Buraya da mesela balaban yapalım. Yani şu an ne oldu? Bir sesin içinde üç tane ses koymuş olduk.
Bunları yaptıktan sonra istediğiniz gibi sound için ayarlarınızı yapabilirsiniz. Mesela Equalizer'e girdiğinizde burada farklı farklı ayarlarınız var. Her kanal için ayrı ayrı ayar yapma imkanı var. Burada tabii işte dediğim gibi ayar yapmak istediğiniz sesi ilk başta burada seçip ondan sonra ayarınızı yapmanız lazım. İşlemleriniz bittikten sonra tırnaktan Write Sound diyoruz. Buraya bir isim veriyorsunuz. Ben mesela test yazayım. OK diyoruz. Sonra herhangi bir boş bir yere kaydediyoruz. Mesela buraya. OK, yes. Şimdi tekrar Style Play moduna geçiyorum. Herhangi bir, bir performans seçebilirsiniz. Mesela ben buradan bunu alayım. Performansımızı seçtikten sonra sağ yukarıdan demin kaydettiğimiz sesimizi buluyoruz. User test ismi vermiştik. Dediğim gibi upper iki, üç kapalı, sırf bir açık. Ama şimdi sırf bir kanal açık olmasına rağmen o demin ayarladığımız üç ses birden çalacak. Bu sesin üzerine yirmi dört tane ses yerleştirirseniz ve iki ses daha yaparsanız yirmi dört sesli, yani toplamda yetmiş iki tane ses aynı anda kullanma imkanınız var. Bu şimdi yaptığımız sesi performans veya keyboard set olarak kaydetmek istiyorsak tırnaktan yeni modellerde Write Keyboard Set yazar, eski modellerde Write Performance yazar. Ona basıyoruz. Buradan ismimizi veriyoruz. Test dedik. Ondan sonra select deyip herhangi bir boş bir yere kaydediyoruz. OK, yes diyoruz. Sesimizi artık performans olarak seçebiliriz. Herkese kolay gelsin. Yeni videoları takip etmek için kanalıma abone olun. Fırsat buldukça yeni eğitim videoları çekip burada paylaşacağım.